Günaydın. Bugün e, Cuma, şu anda sabah saat yedi otuz. E, dolu dolu bir günümüz var. Şu anda Toronto'ya taşınmamızın ikinci haftasındayız. Ve benim blogum çalışmadığı için ve ben onu çözemediğim için video yapmaya ve hani en azından bu şekilde böyle buradaki ilk haftaları kaydetmeye karar verdim. Ee, yoksa daha sonra eğer hiçbir yere kaydetmezsem unutmaya başlıyorum. O yüzden bugün de çok hareketli bir gün. Sabah Türk Konsolosluğu'nda randevumuz var. Orada bir işimiz var. Sonrasında e, benim ofisime gidip oradan anahtar alacağız vesaire. Böyle bir sürü işlerimiz var. En sonunda da akşam e, ta üniversite zamanlarından bir arkadaşımla sinemaya gideceğiz. O yüzden bugünkü dolu dolu günü kaydetmeye karar verdim. Günaydın Barış'cığım.
Günaydın. Günaydın canım.
Hadi aşağıda görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Şimdi arkamdan belki anlaşılacağı üzere bir oteldeyiz. Çünkü evimizin kontratı bir Eylül'de başlıyor. O yüzden de arada geçici bir dönem için bir yere ihtiyacımız vardı. O yüzden bir otelde kalıyoruz ve şimdi kahvaltı saati. Ve kahvaltımızın kuralları bu şekilde çünkü kahvaltıda trafik oluyor. Bon appetito. Nasıl kahvaltın?
Merci. Güzel, her zamanki sebzeli peynirli omletimi söyledim. Bir de krem peynirli simit yaptım burada kendime bagel'dan.
<laughs>
Güzel.
Standart Amerikan otel kahvaltısı değil mi?
Standart Amerikan otel kahvaltısı. Kahve, portakal suyu.
Hadi afiyet olsun o zaman bize.
Haydi afiyet olsun.
Uber geldi. Hadi bakalım. Welcome home diye bir mesaj aldık Toronto Hydro'dan. Toronto Hydro hangisiydi? Elektrik olan mıydı?
Elektrik, elektrik, evet.
Elektrik şeyimizi, ne? Kaydımızı yaptırmış olduk.
Elektrik kaydını elektronik olarak yapabiliyorsunuz. İlla şeye gitmenize gerek yok.
Evet, bir daireye falan gitmeye gerek yok.
Elektrik dairesine gitmenize gerek yok yani.
Neyse, o da hallolmuş oldu.
Aynen.
Ve şimdi Waterfront'a geldik. Şu taraf su kenarı. Burada tramvayımız ve burada Türk Konsolosluğu binamız. Şimdi burada işimiz var.
Çok güzel buralar falan.
Evet, bu bölge çok güzel.
Konsolosluğun olduğu yer çok güzel.
Bir de bugün hava inanılmaz güzel. İşimiz bitince de zaten buraya geleceğiz ve burada çalışmamız gerekiyor bir süre. Ondan sonra yer değiştireceğiz.
Evet, az önce Starbucks'a tam oturduk. Konsolosluk'taki işimizi hallettikten sonra duyuyorsunuz zilleri. Yangın alarmı çaldı. Bütün binayı boşalttılar şu anda ama tatbikat mı gerçek mi bilmiyoruz.
Tekrar selam. Şimdi e, sabahtan konsolosluğa gittik. Ardından Starbucks'ta biraz işlerimiz vardı. Oturduk, onları hallettik. Kahvemizi yudumladık. Starbucks'ın tam karşısında da e, göl kenarı gördüğünüz gibi. Orayı bir göstermek istedim çünkü güzel görünüyor. Buradan karşıdaki Toronto Island'a e, taksiler var, deniz taksiler. Ya da başka bir iskeleden bildiğim kadarıyla e, feribotlar kalkıyor. Normal vapur diyebiliriz. Karşıda bir uçak indi gördünüz. Orası da e, lokal Toronto'nun daha çok hani ülke içi, şehir içi diyebileceğim hatlar uçan havaalanı. Şimdi biraz şöyle yanaşalım. Bu da sabah oturduğumuz Starbucks. Buranın da üçüncü katı. Bizim konsolosluk binası, Türkiye Konsolosluğu. Göl kenarından birazcık çekim yapalım. Deniz havası, göl havası almış olalım. Toronto'nun bu kısmı downtown diyebiliriz aslında. Biraz aşağısı oluyor, daha güneyi. Ama hep aynen İstanbul'da olduğu gibi, Ankara'da, İzmir'de olduğu gibi yapılaşma, dev gökdelenler ve yeni inşaatlar.
Ve öğlen arası sonunda o kadar yoğun bir sabahtı ki konsolosluktan sonra böyle saatlerce durmadan herhalde çalıştım yani.
Heh, söyle. İyi, tamam o zaman konuşuruz. Her şey yolunda.
Şimdi bir nefes aldım. Hava inanılmaz güzel bugün. Dışarı çıktım. Şu an su kenarı. Böyle bir çekmek istedim. O kadar güzel ki. Çok, çok, yani hava da çok güzel. Böyle şu anda ortam da çok güzel. Cuma olmasının etkisi olabilir.
Sanki hiç eksi kırk olmayacakmış gibi.
Değil mi? Aynen. Sanki hiç bu şehre kış gelmeyecekmiş gibi.
<laughs> Bak şey geliyor, taksi geliyor.
Neyse öyle çok güzel. Şimdi de dün akşam eee, aniden böyle ansızın canım acayip simit çekmişti. Ve Simit and Çay diye bir yer varmış. Şimdi yakınmış da buraya. O yüzden öğlen arasında şimdi oraya gideceğiz hemen. yirmi beş dakika yürüyüş. Hadi bakalım biz yola koyulalım o zaman. Şimdi gideceğimiz yere giderken eee, şey suyun kenarından, şuradan yani suyun kenarından gidilen yol varmış. Bunu tercih etmeye karar verdik. O kadar güzel ki anlatamam size. Sağ taraf böyle gökdelenler, yani gökdelen değiller ama gene de büyük büyük binalarla dolu. Solumuz su, arada da böyle bir park var ve çok rahat böyle banklar falan var insanların oturduğu ve hava çok güzel olduğu için şu anda her yerde birileri var ve böyle koşanlar, bisiklete binenler falan acayip hoşuma gitti. Sırtımızda bilgisayarla gezinmiyor olsaydık biz de onlar gibi keyfini çıkartırdık ama hafta sonuna kalacak artık. Geldiğimiz yeri bulduk. Simit and Çayko içine geldik.
Ve baklava ve şekerpare. Ay, yum. Simit istedim ve simitim oldu. Şimdi şey, birazcık yolumuzu kaybetmiştik.
O çok güneş var orada, bakamıyorum, güneş gözlüğümü çıkarmam lazım.
Neyse bulduk. Şimdi indik metrodan. Bu arada evi kiraladıktan sonra ilk kez bu tarafa geliyoruz. O yüzden bizim için de bir ilk. Of, hava inanılmaz güneşli.
Şuradan da parka bakalım sonra bu.
Kırmızı yanıyor. Geçme. Heh. Park. Evet, şurada bir tane de park var. Evimizin hemen karşısında park var. Şu geçtiğimiz yerde de bu arkamızda Loblaws. Buranın böyle çok devasal bir süpermarket ama Makro Center ayarında.
Makro Center'ı.
Evet, Migros ayarında değil. Şey böyle e, pahalı olan kategorideki süpermarketi. Her neyse ama bayağı güzel, içeriği gezmek çok keyifli. Bir günde öyle bir video yaparız hatta. Neyse şimdi evimize gitmek üzereyiz. Ya daha doğrusu eve gitmiyoruz. Eve gidiyorum diyorum da şey, banka evin alt katı.
Bankaya gidiyoruz ama ev şu bina zaten. Şunu gösteririz.
O yüzden eve gidiyoruz deyip duruyoruz aslında. Neyse. Bye.